Lillezine, o kimseler ki yu'lune min nisaihim. İla kelimesi hanımına yemin ediyor. Diyor ki yemin ediyorum sana 4 ay yaklaşmayacağım diyor. 4 ay benden uzak dur diyor. Tarabbusu erbaate eşhur. 4 ay seni diyor efendim yani karı koca olmayacağız. Aynı evde yaşıyorlar ama yemin ediyor. İla denir buna. Şimdi bu şekilde 4 ayı doldurursa o durumda burada bir talak gerçekleşiyor. Yani 3 talak değil de bayin dediğimiz <clears throat> bir ayrılma gerçekleşiyor. Fakat fein fa'u dönerse, bu ric'i dediğimiz, yani o 4 ay içerisinde o yemininden vazgeçerse, yuvasını devam ettirirse edebilir. Çünkü 3 talak değil bu. Fe innallaha gafurur rahim. Allah affedicidir, bağışlayıcıdır. Şimdi burada ila meselesi, bir erkeğin bir kadından ayrı durması meselesi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz askerleri savaşa gönderdiğinde kendi kızı Hafsa annemize sordu. Dedi ki bir kadın eşinden ne kadar ayrı durabilir? Çünkü askerler nöbette uzun bir müddet dururlarsa yanlışa düşmesinler. Bunu nasıl çözebiliriz? Hafsa annemiz dedi ki 2 ay, 2 ay olur, 3 ay sabır azalır, 4 ay sabrı zorlar. Yani sabır tükenir. Yani bir aile karı koca birbirinden 4 aydan fazla ayrı durması doğru değil. Doğru değil. Bu sefer şeytani işler devreye girer. Kişi efendim kendini zapt edemez hale gelir. İnsan aciz yaratılmıştır. Yemek yemeye muhtaçtır. Su içmeye muhtaçtır. Uyumaya muhtaç. Ben uyumam. Uyursun. Ayakta uyursun. Uyumak zorundasın. Evlenmeye muhtaçtır. Yani yuva olacaksın. Bunlar Allah'ın kullarını, yani insanları yarattığı, acziyetle donattığı bir durumdur. Bunları dengelemek lazım. Nasıl ki uyku olmadan insan hayatını devam ettiremiyorsa, su içmeden, yemek yemeden, efendim yuva olmadan devam ettiremez. Şimdi 227. ayet. Ve in azemut talak ve in azemut talak, onlar boşamayı kastederlerse fe innallâhe semî'un alim. Allah işitir, her şeyi bilir. Peki.